Evet, şaka. Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyor ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Sek, sek bebeğim gerçeği. Sek var ya her şey rek. Sek evet özel seyrek. Sek designer her şey. Hi-fi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsam ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Toronto'da bir kadına tutuldum. Otuzunda taş gibi bir duldum. Her en büyük tutkumdu ve soyundu rutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım. Fark etmeden içine aldı. Junior jumping stick'te dalgıç bir çok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum boyamadım. Her gece doldurdum doldurdum boyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum boyamadım. Her gece doldurdum doldurdum boyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis'de banknotlar lastik. Şampanya yakışık markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik davranmam sevmem azik nazik. Bundan için anti partim. Bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine değil. Klipte parlıyorum güneş gibi shine bebeğim. Önümde sadece şey. Tek sek var ya her şey rek. Sek great özel şey rek. Sek designer her şey rek. Sek bebeğim gerçek. Bol koydum bol koydum boyamadım. Her gece doldurdum doldurdum boyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum boyamadım. Her gece doldurdum doldurdum boyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Take it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Doyamadım. Take it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Love you.